Büyüdünüz mü lan siz? Kocaman olmuşsunuz ha. Gel bakayım, gel bakayım. Gel, gel, gel. Kaçma gel. Gel, kocaman olmuşsun. Kocaman, kocaman. Gel bakayım. Büyüdünüz ha.
Evet büyüdü.
Bir tane de siyah vardı. O nereye gitti? Tekir küçük kalmış sanki.
Yatıyor o, yatıyor.
Nerede? Gel, gel. Uy, büyüdün sen ha. Papi, ne yapıyorsun? Şu ilerideki zümrüt de Papi'nin yavrusu. O, o da o da çok küçüktü, mini minnacıktı, kocaman oldu. Yakında o da yavrularıyla gelir herhalde. Çünkü o da işi var. Papi sen uzak dur. Bu da Papi'ye tıslıyor. Yabancı olduğu için. Ha. Kendi alanına girdi Zümrüt. Hemen Zümrüt'e doğru gitti. Bak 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 bak, alanını nasıl da koruyor. Alanını koruyor. Aferin lan. Hop. Papi de onları takipte. Kendi alanları dışında başka yere geldiler benim arkamdan. Ulan tatlıcık, sen ne zaman büyüdün bu kadar oldun ha? Kocaman olmuşsun ya. Gel biraz seveyim seni, gel. Oy, sen ne şirinsin ya. El kadardın lan. Bu kediler hemen restoranın yanında oldukları için fazla gelmiyorum buraya. Restorandakiler iyi bakmışlar, Allah razı olsun diyelim. Küçücüktüler bunlar. Dört taneydi. Üçü burada. Siyah olan ortada gözükmüyor. Heh. Oyun mu oynayacaksın sen? Oyun mu oynayacaksın? Gel, gel, gel. Oyun mu oynayacaksın? Hoppa, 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 hoppa. Gel, oyun oynayalım. Oyun oynayalım seninle. Oyun oynayalım, oyun oynayalım. Gel. Oy, oy tatlıcık seni. Heh. Tabii böyle sevilmek istiyorlar ya. Böyle sevilmek istiyorlar. Oo. Hemen de saldı kendini. Biraz da temizlensen iyi olacak ama. Gel temizleyeyim seni. Uy, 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 uy. Kaşınıyorsun herhalde pireli. Heh. Heh. Tamam, tamam. Karnına dokunmuyorum. Biraz kızdırayım seni, gel. Patine vurayım. Pıt. Ama beni tırmalama, tamam mı? Hadi, hadi, hadi. Hadi.
Tamam hadi. Tombik olmuşsun sen. Karnına dokundurtmuyor. Tombik olmuşsun. Tombik tombik. Tombik olmuşsun sen. Tombik olmuşsun maşallah. Aman aman. Heh. Hadi kalk. Şu tekir biraz küçük kalmış diğer ikisi ikisine göre. Heh. Sen sen niye küçük kaldın? Sen yemedin mi? Ha? Büyüdüler ya. Neyse. Haydi hoşça kalın.